Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amma ba'd, fel evvelu Allah Celle Celaluhu vel ahiru Allah Celle Celaluhu. El zahiru Allah Celle Celaluhu, el batinu Allah Celle Celaluhu. Ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi gayrullah fekasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve yi'zuhu ya buneyye la tuşrik billah inne'ş-şirke le zulmun azim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem unsur ehâke zalimen ev mezlumen. Fekâle raculun ya Resulallah ensuruhu izâ kâne mazlumen efera'eyte izâ kâne zalimen keyfe ensuruhu? Kâle tehcuruhu ev temne'uhu minez-zulmi fe inne zâlike nasrun. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz kardeşler, malum haliniz geçtiğimiz hafta Cuma sohbetinde zulüm konusunu işlerken kulun Allah'a zulmü konusunu işlemiştik. Şimdi tabi mevzuya biraz daha tekrar edecek olursak kısaca öz, kul Allah'a nasıl zulüm eder? Haşa ve kella, Allahu Teala hani iktidarsız mıdır, gücü yetmez midir ki zulme maruz kaldığı zaman zalimin cezasını vermesin? Bu anlama gelmez. Zulüm demek bir yeri olması gerektiği, bir şeyi olması gerektiği şeyden başka bir yere koymak.
Zulüm bu. Hakkı, doğru olanı yanlışla değiştirmek manasınadır. Bir şeyi yerli yerine koymamaktır. Değerli kardeşler, kulun Hazreti Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Efendimiz de bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuğa çıkıyorlar. Efendimiz Hazreti Muaz Efendimiz'i radıyallahu anh alıyor arkasının terkisine, atının terkisine ve ona soruyor. Ey Muaz İbni Cebel, bilir misin Allahu Teala'nın kulun üzerindeki hakkı nedir? Hazreti Muaz İbni Cebel, tevazu sahibi insanlar bunlar. Susuyor. Hemen cevap vermiyor. Biliyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam bana bir şey öğretecek. Susuyor Hazreti Muaz. Tevazu var. Alçak gönüllülük var. Kendisine sual soran kimse Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam Efendimiz radıyallahu anh sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muaz Efendimiz susuyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, ey Muaz İbni Cebel. Ne demek bu? Ey Cebel'in oğlu Muaz. O İbni kelimesinin manası oğlu anlamındadır. İbnü veya bin kelimesidir. Bunlar hani çok çok vaazlarda, sohbetlerde dinlersiniz. Bunu İbnü kelimesi veya bin kelimesi oğlu demek. Filanın oğlu filan, filan oğlu filan. Önce kendi ismi sonra babasının ismi söylenir genelde. İşte Ali İbni Ebu Talib ne demek? Ebu Talib'in oğlu Ali demek. Ömer İbni radıyallahu anh Hattab ne demek? Hattab'ın oğlu Ömer demektir. Veyahut da Osman İbni Affan, Affan oğlu Osman demektir. Ebu Bekir İbni Kuhafe, Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir demektir radıyallahu anh. Öyleyse Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam soruyor. Ey Muaz İbni Cebel, sen bilir misin ki kulun Allah üzerindeki hakkı nedir? Hazreti Muaz Efendimiz susuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sualine cevap. Ey Muaz, kulun Allahu Teala'nın kulun üzerindeki hakkı kulun Allah'tan başkasına ibadet etmemesi, onun yerine başkasını koymamasıdır. Peki kulun Allah üzerindeki hakkı ne? Allah'ın hakkı bu. O zaman kul eğer Allah'ı tanırsa kulun Allah üzerindeki hakkı da şu: kul Allah'ı tanır, onu birler, ona şirk, eş ve ortak koşmaz ise Cenab-ı Hak Celle ve Ala da o kulunu alır cennetine koyar, ondan razı olur. Bu da Allahu Teala'dan kulun hakkıdır.
Ne muazzam bir müjde vermiş Hazreti Muaz aracılığıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize. Ne demek bu? Cenab-ı Hak bizi yaratmış, yoktan var etmiş. Şimdi neden kul Allah'a zulmeder? Nasıl olur bu? İnne şirke la zulmun azim diyor Kur'an-ı Kerim Hazreti Lokman hakkında. Şirk büyük bir zulümdür. Allah'a ortak koşmak. Kulun Allah'a zulmüdür. Ondan başkasına ibadet etmek veya onun yerine başkalarını koyarak veya onu yok sayarak veya ahkamını veya hükümlerini veya kanunlarını veya nizamını yok sayarak, yok sayarsa o zaman kul Allah'ına haşa ve kella zulmetmiş olur. Yani kulluk vazifesini yerine getirmiş olmaz. Bu. Bunu teferruatlı bir şekilde geçen haftaki sohbetimizde, vaazımızda açıkladık. Kardeşlerimiz arzu ederse hem YouTube'a atıyoruz hem bunları şeye atıyoruz. Facebook, caminin Face sayfasından dinlerler, bizi takip ederler. Tabii bizim buradaki amacımız ne? Niçin bu yayın, canlı yayını yapmak zorunda kaldık? Hakikaten canlı yayın çok zor bir şey. Oldukça zor. Çünkü burada hata yapma şansınız yok, lüksünüz yok, inkar edemiyorsunuz. Dolayısıyla bayağı bir hazırlanmak için zaman hazırlamak lazım. Çok da dikkatli olmak da lazım. Öyle gözüküyor. O yüzden mecburen ölçülü konuşmak durumunda kalıyor insan. Zor bir şey ama camiye gelemeyen kardeşlerimiz var. Uğrayamayan kardeşlerimiz, mesela bu Covid dolayısıyla hanım kardeşlerimiz neredeyse bir senedir camiye içeri adım atamadılar. Hiçbir şekilde olmazsa cuma öğle namazlarından önce hadis sohbetlerimize veya cuma namazlarında yaptığımız bu sohbetlere vakti olan hanım kardeşlerimiz de iştirak etsinler diye böyle bir yayını açtık, devam ediyoruz. İnşallah belli bir müddet daha devam edecek Allah nasip ederse veya cemaatimiz ilgi duyduğu müddetçe, tıklandığı müddetçe, takip edildiği müddetçe bizim yayınlarımız da devam edecek. Değerli kardeşler, kulun Allah'ına zulmünü söyledik. Allah'tan başkasına tapmak, şirk koşmak nifaktır, inkardır. Kulun Allah'ına zulmü budur. Ha bunun bedeli ne? Allah mühlet verir ama inkar etmez. Zamanı gelince Cenab-ı Hak tokatı vurması gerektiği yerde vurur, vurduğu zaman da ayağa kalkamazsın. Özür hakkın olmaz. Haşa Allah aciz değil. İkinci, kulun peygambere zulmü. Eliyle zulüm edenler vardı. Mesela örneğin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz henüz daha yeni peygamber olmuş. İnsanlara şöyle seslenmişti Ebu Kubeys Dağı'ndan. Ey Mekke halkı! Şu dağın arkasından düşman gelecek. Diyecek ki, desem ki şu dağın arkasında düşman var. Gelecek sizin evinizi barkınızı yıkacak. Malınızı mülkünüzü talan edecek. Yağma edecek Mekke'yi desem bana inanır mısınız diye sormuştu.
Mekke halkı toptan, toptan, evet sen Muhammed Emin'sin, güvenilir Muhammed'sin. Sen böyle söylüyorsan böyledir. Bu dağın arkasında düşman vardır. Bu kadar güvenilir bir insan. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ey insanlar, gelin bir olan Allah'a ibadet edin. Ben onun peygamberiyim, benim peygamberliğimi tasdik edin. Doğrulayın dediği andan itibaren Muhammed deli dediler. Muhammed delirmiş dediler ya. Sonra Kur'an-ı Kerim'in mucizesinin karşısında duramayanlar, yahu bu okuma yazma bilmeyen Muhammed'e bunları kim öğretiyor demeye başladılar. Ama bir müddet benim peygamberimi taşlayanlar 10 yıl gibi kısa bir müddet sonra her birisi onun büyüklüğünü, onun getirdiği dinin hak olduğunu kabul ettiler. Bugün dünya üzerinde hala zaman zaman böyle bu bazı yaraları kaşıyan insanlar hala devam ediyor. Fransa'da, Danimarka'da vesaire vesaire başka yerlerde. Ama ve lakin Himalaya dağlarının tepesinden yıllardır yeller esmeye devam ediyor. Himalaya dağlarından bir kıymık koparabildi mi? Hayır. Yer kayadan bir şey koparmıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam büyüdü. Çünkü meyve veriyor Müslümanlar artık. Yani şey olarak değil, getirdiği dava çok büyük oldu. O şunu söyledi bize, müjde olarak söyleyeyim. Öyle bir zaman gelecek ki, İslam güneşinin girmediği bir ev dünyada kalmayacak. Adım adım ona doğru yaklaşıyoruz muhterem kardeşlerim. Her ne kadar İslam'ın doğduğu topraklar kan gölüne dönmüş olsa bile dünyanın geneline baktığınız zaman elhamdülillah büyüyen, gelişen bir İslam var. Çünkü İslam akıldır, İslam ilimdir, İslam irfandır. Akıl, ilim, irfan neredeyse İslam oradadır elhamdülillah. Çok şükür. Bu iş bilek gücüyle olacak şey değildir. Savaşla olacak şey değildir. Allah yardım eder. Rabbim Celle Celaluhu inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun buyurmuş. O Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. O dini biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz. Allah'ın koruması altında. Cenab-ı Hakk'ın korumasının altında olduğu zaman o zaman öyle dimdik durur İslamiyet. Esen bütün iftiralar, yalanlar, buhtanlar tamamı aynen bir kayadan yel geçer gibi geçer gider. Allah baki elhamdülillah. Küllü şeyin halikun illa veçhe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Her şey helak olucudur. Ancak ve ancak Allah'ın teveccühü, Cenab-ı Hakk'ın teveccühü hariç. <coughs> Hüküm O'nundur, dönüş de O'na olacaktır. Son kararı verecek olan Allah'tır Celle ve Ala. Evet aziz kardeşler, kulun peygambere zulmü işte Allah tarafından peygamberlerin almış olduğu emirleri inkar etmek. Onun getirdiği kitabı yok saymak. Ona hak etmediği sıfatları yakıştırmaya kalkışmak. Bu sadece bizim peygamberimize yapılan şey değildi. Musa Aleyhisselam'a da yapıldı. İsa Aleyhisselam'a da yapıldı. Zekeriya Aleyhisselam'a, Yahya Aleyhisselam'a yapıldı. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a yapıldı. Ama ve lakin bir davanın sahibi Allah ise o dava büyür, o dava yücelir. İslam'ın yüceliği, büyüklüğü. İlk inen ayetlerdendir. Ayetlerdendir. Vedduha suresi. Ma vedda'ke rabbuke ve ma kala. Rabbim seni terk etmedi, seni yalnız bırakmadı. Büyüyeceksin. Gelişeceksin. Belki Mekke'den çıkacaksın. Belki bir takım insanlarla karşı karşıya geleceksin. Ama ve lakin Allah seni zafere ulaştıracaktır. Bu mucize elhamdülillah gerçekleşti ve ta İslam doğduğu topraklardan buralara kadar geldi elhamdülillah. Evet aziz kardeşler, o zaman öyleyse Müslümanın yapması gereken şey ya da insanlığın yapması gereken şey, Allah ne emretmiş, peygamberler neyi tebliğ etmişse onları harfiyen kabul etmektir. Çarpıtmadan, yalanlamadan, inkar etmeden, eksik ve fazla yapmadan bunları kabul etmektir. İnsanların peygambere zulümlerinden bir tanesi, peygamberleri oldukları şeyden yükseğe çıkarmak. Haşa ve kella uluhiyet mertebesine çıkarmak. Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a yaptığı kötülüktür bu. Allah'ın oğludur dediler. Ve gâletil yehudu Uzeyrun ibnullah. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur dediler haşa ve kella. Melekler Allah'ın kızlarıdır dediler Mekkeli müşrikler. Öyleyse ne Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur, ne melekler Allah'ın kızıdır, ne de başka bir şeydir. Cenab-ı Hakk'ın bir evlada ihtiyacı yoktur. Çünkü o böyle şeylerden müstahnidir elhamdülillah. Değerli kardeşler, öyleyse bir noktanın daha altını çizmekte fayda var. Şundan çok endişe ederim Müslümanlar adına. Yaptığımız, peygamberimize yaptığımız zulümlerden bir tanesi onun adına hadis uydurmak. Kitaplarda dolu bir sürü. Öyle okursunuz, akılla mantıkla kabul, aklın mantığın kabul etmeyeceği şeyleri hadis diye nice insanlara anlatılır maalesef yıllarca. Kendi söz uydurarak veya İslam'ı yüceltme adına veyahut da İslam'ı karalama adına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her kim benim söylemediğim bir sözü benim gibi söylemeye kalkarsa cehennemdeki yerini hazırlasın buyuruyor. Radıyallahu anh. İyine veya kötüsüne. Ya kendisini yüceltmek ya da bir yerlerde mevki makam sahibi olma adına bir takım şeyler peygamber adına yapılan, bu da peygambere zulümdür. Hakeza bir tehlikeden daha korkarım. İnşallah yanılırım da bu korkumda, o da şudur ki, hani bir zamanlar FETÖ ile beraber başlayan kutlu doğum programları vardı. Herkes kalktı peygamber anlattı. Herkes kalktı peygamber anlattı. Sahaba anlattı, peygamber anlattı. Hala bunun etkileri zaman zaman vaazlarda, kürsülerde görüyor. Benim korkum şu. Benim peygamberimin bir efsaneye dönüşmesinden korkarım. İslamiyet yaşamak için gelmiş. Allah onu Celle ve Ala seçti aramızdan bize gönderdi. Yaşanabilir bir hayat yaşadı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne bulduysa onu yedi, ne bulduysa onu giydi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Özel bir yemeği yoktu. Özel giysileri yoktu. Zaman zaman fakir oldu, zaman zaman zengin oldu. Nasıl halk, insanlık nasıl yaşadıysa o dönemin insanları nasıl yaşadıysa öyle yaşadı, nasıl yediyse öyle yedi, nasıl giydiyse öyle giydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mütevazi bir hayat yaşadı. Asla kibre ve gurura kapılmadı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel bir örnek oldu bize Peygamberimiz. Ama ve lakin bu güzel örnekliği sadece kürsülerden anlatmak için değil, İslam yaşamak için. Ne dedi aleyhissalatü vesselam bize? Size iki emanet bırakıyorum. Bir tanesi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, öbürü ise yaşadım gösterdim benim sünnetim. Allah bu iki yoldan yola sımsıkı sarıldıkça doğru yoldan sapmazsınız. Yaşadım ve gösterdim. Bizlere aile hayatı konusunda örnek, devlet başkanlığı konusunda örnek, imam olarak örnek, velhasılı kelam her halükarda örnek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı gibi yaşamak lazım. Emrettiğini doğru anlayıp iyi yaşamak lazım. Onun gibi yaşamak lazım. Hazreti Peygamberimizin hayatı böyle adeta masal kahramanlarının anlatıldığı gibi anlatıp geçilecek şey değil, bizatihi yaşanacak olan şeylerdir. Örnek almak, onu örnek almak böyledir. Velhasılı kelam, zulmün çeşitleri çok. Kısa kısa geçiyorum, bu mevzuyu geçeceğim inşallah. Evine barkına sahip olmayan bir babanın çoluk çocuğunun rızkını kalkıp farklı farklı yerlerde harcaması, hak ettikleri yerde harcaması demek babanın evladına zulmüdür. Evlat kalkıp ana babasını tanıması evladın ana babasına zulmüdür. Karı koca arasındaki münasebetlerde kadın kocasına karşı vazifelerini yapmazsa kadının kocasına zulmüdür. Koca da karısına kalkar durduk yerde zulüm eder, döverse onun ona zulmüdür. Hatta şu noktayı söylemek isterim ki muhterem kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haksız yere hanımına zulmedenin davacısı benim demiştir Aleyhisselatü Vesselam.
Bunlar neticede durumları, hakları ne olursa olsun bize emanet. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, onların da sizin üzerinde hakkınız var. Aziz kardeşler, bir babanın evladına zulmünden bir tanesi de ona hak ettiği eğitimi vermemesi, hak ettiği sevgiyi de vermemesidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilgili bir insan. Yavrularını sevgiyle büyüttü, dayakla değil. O dönem eskideydi, eskide kaldı. Hocaysanız talebelerini sevgiyle okutacaksınız. İlim geliştikçe, bilgi arttıkça maalesef evet gerçek hakikat budur ki eğitimin şekli de değişmeye başladı elhamdülillah. Değerli kardeşler, o zaman ana baba eğer bir evladına kalkar, başta güzel bir isim koymazsa, ona dinini, diyanetini, geleneğini, göreneğini, örfünü, adetini, kültürünü öğretmezse, ona istikbalde geçimini temin edebilecek bir hayat standardı hazırlayamaz, altyapı hazırlayamazsa babanın da evladına zulmü işte budur. Hem dünyasını yıkar, hem ahiretini yıkar. Buna da dikkat etmek lazım. Netice bütün zulümleri toplayın. Hepsini getirin, insanın kendine zulmüdür. Niye? Yapılanın bir hesabı, bir vebali vardır. Değil mi? فَلَا تَظْلِمُوا أَنْفُسَكُمْ'dür. Allah-u Teala diyor ki sakın ha kendi nefsinizde de zulmetmeyin. وَمَا اللّٰهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعِبَاد'dir. Allah-u Teala cehennemi niye yarattı? Adaleti gereği yarattı. Allah-u Teala kullarına zulmeden değildir. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptığından Allah'ı asla gafil sanmayın. O eninde sonunda zulmün hesabını sorar. Toparlıyorum. Zulüm vardır, affedilmez. Bu Allah'a ortak koşmaktır. Zulüm vardır, peşi bırakılmaz, terk edilmez. Kulun kuluna zulmüdür. Öyleyse komşumuza zulmetme hakkımız yok. Kim olursa olsun. İş arkadaşımıza, işverenimize vesairelerine. Hakkını, bunun çünkü eğer hakkı adalet ise karşılığı zulmün, bu adil olmak lazım. Zulüm vardır, peşi bırakılmaz. Sakın ha, mazlumun duasından sakının diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mazlumun duasıyla Allah'ın arasında perde yoktur. Özellikle ticaret konusu hakeza öyle. Mevzu konu bitti. Yani birçok şey hazırladık bu şeyle alakalı olarak. Sadece şunu söyleyeceğim. Memleketimde bir eleştiri yapmamız da lazım bunun. Şimdi ticarette zulüm artık Türkiye'de maalesef benim memleketimde had safhaya geldi. Ben memleketimin düşmanın işgaline uğramasından korkmuyorum artık. Biliyorum ki insanımız bu bilinçtedir. Fakat memleketimin, yurdumun ticaretteki acımasızlığından, insafsızlığından çok korkarım. Korkarım ki Mevla'dan bir tokat yemesinden korkarım. İnşallah ben yalvarırım, Rabbim bu duamı kabul buyursun.
O da şudur. İzmir'de deprem oldu örneğin, kiralar fırladı. Van'da deprem oldu, kiralar fırladı. Efendim İstanbul'da deprem oldu, kiralar fırladı. Havaya bulut geldi, balık fiyatları fırladı vesaire vesaire. Bu da ticaretteki acımasızlıktır. Oysa insanlar evsiz kalmış, barksız kalmış, yurtsuz kalmış, yuvasız kalmış aziz kardeşler. Bunlara yardım etmek lazım. El uzatmak lazım. Vicdan, insaf bunu gerektirmiyor. Ben memleketimin şu gidişatından sadece bu acımasızlığından korkarım. Allah Celle Celaluhu bu acımasız tüccarın, acımasız kimselerin şerrinden hem memleketimizi, hem insanımızı, hem de dinimizi muhafaza buyursun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri zalim olmaktan korusun. Çünkü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her kalktığında Allah'ım zulüm etmekten, zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah bizi zulmetmekten, zulme uğramaktan muhafaza buyursun. Çünkü zulmün sonu dünyada husran, ahirette cehennem. Allah muhafaza buyursun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillah. El Fatiha.